Adet ağrılarıyla ilgili çok fazla soru geldi. Bir takım soruları cevaplamaya çalıştım ama genel anlamda gelen soruları biraz derleyip ortak olan konuları şu anda bu videoda cevaplamak istedim. Bu nedenle bu bir soru cevap videosu gibi olacak. Şimdi reglin rengi normalde kırmızı, kan renginde, kokusuz ve minik parçalı olmasını istiyoruz. Yani siyah, koyu kahverengi gibi değil ki bu böyle adetin başlangıçlarında tabii olabilir. Çünkü küçük minicik kan parçaları geldiğinde rahim içinden vajen dışına ulaşıncaya kadar orada pıhtılaşmalar oluşabiliyor ve bunlar da rengi biraz daha koyuya çevirebilir ama normal şartlar altında adet kanamasının renginin kırmızı olmasını bekliyoruz. Adet kanamasının her kadında sanki kendine ait bir kokusu varmış gibi bir algı oluşabilir. Biz bu kokuya alışıyoruz ama aslında adet kanının kokusu gerçekten normal kan gibi, yani böyle biraz hafif demirimsi olmalı. Bunun dışında bir koku varsa ve siz buna alışık olmuş olmanıza rağmen devam ediyorsa mutlaka bir kadın doğum uzmanına adetliyken gidin ve bu kokudan bahsedin. Şimdi ağrı kesici alınca evet adet miktarı biraz azalabilir. Amacımız da o, yani %40'a kadar azalabilir. Bu bir problem değil. Şöyle bir şeyi doğru algılamak lazım. Adet kanaması oradaki artık kullanılmayan dokuyu dışarıya atmak için vücut tarafından bir atılım şekli. Bunun çok olması gerekmiyor. Amaç burada o dokuyu atmak. Az kanlı da atılabilir, çok kanlı da atılabilir. Hedefimiz ağrı kesici vererek kan miktarını azaltıp yine o atılımı sağlamak. Yani şöyle bir algı var, adetim yeterince olmazsa, kanamam çok fazla olmazsa içeride kirli kan kalır. Bir kere o kan kirli değil, o kan normal temiz bir kan. İçerideki doku da gerektiği miktarda atılır. İçeride bir şey kalmaz. Ağrı kesiciler hem ağrıyı giderecektir hem de kanamayı azaltacaktır. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Eğer belirli bir ağrı şemanız varsa, yani adet öncesi başlıyorsa ya da adetle birlikte başlıyorsa ve siz bunun ne kadar süreceğini az çok biliyorsanız, tecrübe ettiyseniz, önerim Yarın adet görecekseniz ve bunu düzenli olarak zaten takip ediyorsanız bu akşamdan itibaren, yani adet ağrıları başlamadan ya da böyle minik minik hafiften başladığı gibi ağrı kesiciyi alırsanız hem adet miktarı, kanama miktarı azalacaktır hem de ağrı olmayacaktır ve siz bu süreci, yani en ağrılı olan süreci problemsiz geçireceksiniz. Bu da geri bildirim olarak beynimize bu kadın daha az ağrılı ya da ağrısız adet geçiriyor bilgisini verecektir. Beyin bu bilgiye alışabilmesi için en az 3 ay ağrısız adet görmeniz gerekiyor. Bu çok önemli çünkü ne kadar adet ağrınız varsa o kadar şiddeti artacaktır. Yani bir korku da var, beynin sinyali de var. Adetli olduğum zaman ağrılı olacak sinyalini verdiğinde normalde bir birim ağrı olacakken siz bu ağrıyı 5 birim olarak hissediyorsunuz. Yani birazcık sinir sistemini de yatıştırarak adet ağrılarınızı ağrı kesiciyle giderebilirsiniz. Adet döneminin daha ağrısız geçebilmesi için öncelikle kas gevşetici özelliğe sahip olması adına bir hafta öncesinden magnezyum başlayabilirsiniz. Eğer omega 3 gibi bir takviye kullanıyorsanız mutlaka adet öncesinde bu omega 3'ü kesmelisiniz. Çünkü omega 3 kanamayı arttırır ve adet kanamasını özellikle arttıracaktır. Onun dışında adet ağrılarının çok olmasının nereden kaynaklandığını mutlaka adetliyken tespit etmek lazım. Soru olarak şu geldi ya da açıklama olarak şu geldi. Ben kadın doğum uzmanına gittim. Bu normal dedi. Şimdi siz adet dışında kadın doğum uzmanına giderseniz orada adetinizle ilgili bir sıkıntıyı tespit edemeyecektir. Yani adetliyken az çok ne zaman adet göreceğinizi biliyorsanız o güne randevu alarak acile değil kadın doğum uzmanına gidip burada kokulu bir adet var, burada yoğun bir adet var, belki rahim içinde bir sıkıntı var. Bunları tespit edebilmek için doğru zamanda hekime gitmek lazım. Rahimde perde nedir? Şimdi şöyle düşünmek lazım. Organların oluşumunda bildiğimiz gibi işte birçok organ, yani orta hattın dışında olan organlar çifttir. Orta hattın içinde olan kalp gibi, işte rahim gibi organ tek. Bunlar öncelikle çift olarak oluşuyor, sonra birleşip tek organ haline geliyor. Rahim içindeki perde de işte bu çift rahimden oluşan ve tam tek rahime dönüşemeyen bir anatomik değişiklik. Bu anatomik değişiklik tek başına ağrı yapmaz. O orada durur. Tek başına gebeliği engellemez. O orada durur. Ama kolaylaştırmak için mesela gebe kalmak adına o perdeyi alabiliriz çoğu zaman.
Ama ağrılı adete sebep olmaz. Adet kanının parça parça gelme sebebi ya adetin, yani kanamanın rahim içinden çok yoğun bir şekilde olmasıyla alakalı ya da çoğu zaman vajende mevcut olan bir enfeksiyonla alakalı. Enfeksiyonun kanla birleşmesi, yani oradaki bakterilerin kanla birleşmesi orada bir pıhtılaşmaya sebep oluyor ve parçalı, pıhtılı kanamalar oluşabiliyor. Bu normal değil. Ciddi bir kan kaybına da neden oluyor. Mutlaka vajende bir enfeksiyon var mı? Bir kültür aldırmak lazım. Bu tarz kanamalarda kandan da kültür aldırmakta fayda var. Ayrıca çok ciddi yoğun, parçalı, pıhtılı bir kanamanız varsa, ender de görülse bir kanama bozukluğu söz konusu olabilir. Özellikle de annenizde de yoğun bir adet kanaması söz konusuysa, genetik olarak geçen, gerçekten çok ender gördüğümüz von Willebrand sendromu dediğimiz bir hastalık var. Eğer kadın doğumcunuz hiçbir şey bulamıyorsa hematoloji uzmanına buna baktırmakta fayda var. Adet görürken şöyle yıkanmayın, tabi bu eskiden geçerliydi. Yani hamamda yıkanmayın, küvet banyosu almayın, cinsellik normal yani normal bir cinsellik yaşamayın. Çünkü aynı lohusalıkta olduğu gibi, yani dışarı çıkması gereken bir doku, kanama varsa o zaman dışarıdan içeriye girebilecek, işte bu su olabilir, sperm olabilir gibi başka sıvılar sistemi ters yöne çevirmesini istiyoruz. Lohusalarda olduğu gibi. Şimdi mümkün mertebe ilişki olmasın, ilişki olacaksa mutlaka prezervatifli olsun. Hamama gitmeyin, küvet banyosu almayın, havuza girmeyin, denize girmeyin özellikle. Yani havuzla ilgili kadınlar birazcık daha temkinliyken denize adetliyken çok rahatlı girip enfeksiyonlar kapabiliyorlar. Yani denize girecekseniz de mutlaka tampon kullanın derim. Dolayısıyla adetliyken tabii ki banyo yapabilirsiniz, duşunuzu alabilirsiniz. Çok uzun süre sıcakta kalırsanız tabii ki biraz kanamayı arttırabilir. Onda bir sıkıntı yok. Ama rahim içine girebilecek her türlü sıvıyı engellemekte fayda var. Reglin süresi her kadına göre farklı olabilir. Bu rahim iç zarının kalınlaşma şekli farklı olabilir, kanama miktarı farklı olabilir. Ama genelde 3, maksimum 7 gün olması ve bu süreçte de ilk günlerde daha yoğun, sonraki günlerde daha az olmasını normal olarak kabul ediyoruz. Onun dışında ara kanamalar ya da uzamış kanamalar ya da yoğun kanamaları normal olarak kabul edemiyoruz.
Şimdi rahim kaymaz, o orada sabit duran bir organ ama normalde bizim rahmimiz, şimdi kendimden göstermeye çalışıyorum. Şu rahim, burası rahim boynu, benim karnımda düşünün. Rahim öne doğru bakar. Ama bazı kadınlarda makata doğru, yani bağırsağa doğru dönmüş olabilir. Bu anatomik bir değişiklik, yani göz renginiz gibi bir değişiklik olarak kabul edilmek zorunda. Sonradan olmuyor, genelde doğuştan oluyor ve ters olduğu için arkadaki bağırsakla teması çok fazla oluyor. Yani burada bağırsak olduğunu düşünürseniz, burada rahim var. Bu rahim burada kasılırken bağırsağı rahatsız ediyor. Dolayısıyla ağrılar burada daha yoğun olabilir. Bağırsak problemleri de yanında olabilir. Yani bu tarz anatomik değişikliklerde eskiden büyük ameliyatlar yapılıyordu. Şu anda çok fazla yapılmıyor. Çünkü onu yukarıya askıya almak biraz sıkıntılı olabiliyor. Bu kadınlarda bazen daha yoğun adet ağrıları görülebilir. Şimdi doğum yapmanın tek başına adet ağrılarını geçirdiği yönünde bize söylenen söylemler var. Tek başına yeterli değil ama şunu düşünmek lazım. Doğumla birlikte her kadın bir toksin atımında bulunuyor. Her seferinde bir yenileniyor. Yani orada bir enfeksiyon varsa o belki doğumdan sonra atılıyor olabilir. Bir de hani rahim artık biraz daha genişlemiş oluyor, biraz pozisyonu daha farklı olabilir diye bazı kadınlarda doğum sonrası adet ağrılarında azalma var ama bunu genelleme olarak söyleyemeyiz. Eğer bir genç kızın genç kızken adet ağrıları varsa bunun temel sebebini araştırmak lazım. Çünkü doğumla birlikte işte evlenince geçer gibi şeyler doğru değil. Hazırlamış olduğum videoya gösterdiğiniz ilgi için çok teşekkür ederim. Gelen soruları severek cevaplıyorum ve bu benim için çok güzel bir motivasyon kaynağı oldu. Bir dahaki videolarda yine görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.